Ne?
Vadet.
Abi.
Benim gerçekten para ihtiyacım var.
Ee,
Arabam biri arıza verdi. Hatta iki tane arabam, emin ol iki tane bak.
ne?
Şu an bir tanesi yatıyor. yüz milyar gitti vardı, motor yedi. Diğer arabamda bir arabamda e, lastiği fırladı otobanda Vadet. Allah-u Teala beni korudu.
Tamam.
Vallahi Adana'da geliyordum. Vadet.
Ne?
yüz yirmi ile geliyordum, yüz yirmi beş ile geliyordum. Sol şeritte lastik alttan çıktı Vado.
Tamam.
Vado Allah'ın izniyle dualar bizi kurtardı. Allah bizi kurtardı, dualar bizi kurtardı Vadet.
Tamam.
Senin duan da inşallah tabii ki Allah'ın izniyle. Bir dua et abiye, bir daha dua et.
Ya
Yani bugün ölümden döndüm ha dedin. Dua et, dua et, dua et, dua et. Söyle abi kaza yaptı ama bir şey olmadı.
İnşallah.
Vado.
Ne?
Arabamın lastiği yüz yirmi yüz otuzda gidiyordum. Ön lastik, sol lastik alttan çıktı. Ama arabayı takla atmadı. Allah-u Teala korudu bizi. Dua et. Et, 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 az, et, et, biraz ciğerim rahat olsun. Vay Allah senden razı. Biraz daha et, biraz daha, biraz daha, biraz daha. Bırak parayı.
Ya ben ya
Bırak parayı, bırak parayı, bırak parayı. Vaat dedi, dua et.
ya sizlere ya
Allah Allah. Söyle ya Rabbi, kaza bela kimseye vermesin.
ya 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 kırmızı bırakın.
Vay Allah senden razı olsun.
Ya
Sen de söyle, sen de Allah senden razı olsun.
hadi kızım.
Vay Allah senden de razı olsun vaat dedi. Vay vaat dedi, Allah senden razı olsun vaat dedi.
Ya çekecek o.
E tamam, tamam kardeşim, tamam. Tamam.
<laughs>